Borş çorbası yapıyoruz.
Biz aile tarifimizi veriyoruz. Bu klasik borş çorbası tarifi değildir. Etli ve de etsiz olarak iki versiyonda da hazırlayabilirsiniz. Eğer etli versiyonu yapacaksanız öncelikle etimizi haşlıyoruz.
Daha sonra havuç, domates, soğan, sarımsak, kırmızı pancar, kırmızı tatlı biber, kapuska.
Tüm bu malzemelerimizi blenderdan geçiriyoruz. Tüm bu malzemelerimizi etimize ekledikten sonra bir iki yaprak defne yaprağı ekliyoruz.
Son olarak domates salçası, limon suyu, tuz, şeker
Ekliyoruz.
<laughs> ve
Patateslerimizi küçük küçük doğrayıp ekliyoruz. Arkadaşlar bu çok önemli. Patateslerimizi blenderdan geçirmiyoruz. Koyu kıvamlı bir çorba elde ediyoruz. Bir kaşık yoğurt ve üzerine yağ sürülmüş ekmekle servis ediyoruz.
afiyet olsun.